Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. İstanbul sabahına güneş doğarken, sarı kırmızılı taraftarlar arasında yankılanan bir söylenti, kısa sürede kulüp koridorlarını alevlendirdi. Galatasaray'ın efsanevi hocası Okan Buruk'un yüzüne yansıyan o umut dolu gülümsemenin sebebi, kimsenin beklemediği bir yerden geldi. Bir vidente tarafından yapılan kehanet. Tecrübeli bir medyum, ulusal bir televizyon programında canlı yayına bağlandı ve herkesi şaşkına çeviren sözleri dile getirdi. Türkiye Kupası, altın sarısı bir ışığın altında yükselecek. Bu ışık, aslanın pençesinden doğacak. Tüm stüdyo sessizliğe büründü. Anlamını çözmek zor değildi. Vidente, kehanetine devam etti. Kader defteri çoktan yazıldı. Bir antrenör, geçmişin yükünü sırtlayarak geleceği değiştirecek. Taraftar, bu yolculukta mucizeye tanık olacak. İzleyen herkesin aklına tek bir isim geldi: Okan Buruk. Bu açıklamanın ardından, Florya Metin Oktay tesisleri adeta bir inanç merkezine dönüştü. Oyuncular, teknik ekip, hatta kulüp çalışanları bile bu gizemli sözlerin etkisi altına girdi. Okan Buruk, sessiz ama derin bir ifadeyle takımına baktı ve sadece şunu dedi: "Yazılmışsa, oynarız." Vidente'nin söyledikleri sadece soyut bir umut değildi. Zaten kupada başarılı bir yol izleyen Galatasaray, kalan maçlar öncesinde büyük bir ivme kazandı. Oyuncular, her idmanı adeta bir final maçı gibi geçirmeye başladı. Motivasyon tavan yaptı. Medya, bu olayın ardından ikiye bölündü. Bir kesim, bunun sadece bir tesadüf olduğunu savunurken, diğerleri bu tür kehanetlerin futboldaki psikolojik etkisini konuşuyordu. Ancak Galatasaray cephesinde tek bir şey vardı: inanç. Kerem Aktürkoğlu basın toplantısında konu hakkında sessizliğini bozdu. Ne olursa olsun, bu sözler bizi kenetledi. Sanki bir güç bizi yukarı çekiyor. Sadece kendimiz için değil, bu inanç içinde mücadele ediyoruz, dedi. Tribünler de bu coşkudan nasibini aldı. Ultraslan ve diğer taraftar grupları, her maça özel pankartlar hazırlamaya başladı. Yazılmış olanı yaşatacağız, aslanın ışığıyla kupaya. Stadyum artık bir tapınak gibiydi. Her tezahürat, bir duaydı. Okan Buruk'un taktiksel dokunuşları da bu atmosferde adeta sihirle birleşti. Her hamlesi isabetli, her değişiklik sonuç verici hale geldi. Sanki görünmeyen bir el onunla birlikte oyunu yönetiyordu. Türkiye Kupası yarı finali geldiğinde, stadyumda elektrik vardı.
Rakip takım güçlüydü ama Galatasaray'daki inanç onları sıradan bir takıma çevirdi. Aslan sahaya çıktığında, sadece bir maç değil, bir kehanetin parçası oynanıyordu. Maç başladı ama sanki zaman durmuştu. Galatasaray topu her aldığında tribünler ayağa kalkıyor. Her şut bir yazgı gibi kaleyi buluyordu. İlk yarı bitmeden skor tabelasında iki sıfır yazıyordu. Kehanet nefes almaya başlamıştı. Devre arasında soyunma odasında tek bir cümle yankılandı. Bu bizim hikayemiz, final bizim sahnemiz olacak. Okan Buruk'un sesi sakin ama sarsıcıydı. Gözlerinde bir teknik direktörden çok, bir yol gösterici vardı. Galatasaray finale yükseldi. Taraftarlar sokaklara döküldü ama kimse sadece galibiyeti kutlamıyordu. Herkes, kaderin yazılı olduğu o görünmeyen defterin sayfalarının çevrildiğini hissediyordu. Final günü yaklaştıkça, şehir sarı kırmızıya büründü. Vidente, kehanetinin son satırını paylaşmak üzere yeniden kameraların karşısına geçti. Altın ışık artık çok yakın. Ama son ana kadar gözleriniz açık olsun. Çünkü mucizeler, sessizce gelir. Şimdi Galatasaray, o final maçını bekliyor. Ama bu kez sadece kupa için değil, bir kehaneti gerçekleştirmek için sahaya çıkacak. Ve kim bilir? Belki de o altın ışık gerçekten aslanın pençesinden doğacak. Merhaba aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Vidente'nin kehaneti sadece teknik ekibi ve taraftarı değil, futbolcuların iç dünyasını da derinden etkiledi. Özellikle genç oyuncular bu süreci hayatlarının bir dönüm noktası olarak görmeye başladı. Artık her pas, her koşu ve her şut kaderin bir tuğlasıydı. Takım kaptanı Fernando Muslera, antrenman sonrası yaptığı açıklamada duygularını saklamadı. Futbolda her şey olabilir deriz hep ama bu sefer farklı. Sanki bir şey bizi itiyor, bir şey bizi koruyor. Sadece rakibe değil, tarihe karşı da oynuyoruz. Takım psikoloğu ise yaşanan bu olayın kolektif motivasyonu artırdığını dile getirdi. İnanç dediğimiz şey, bazen stratejiden daha güçlü olabilir. Oyuncuların zihinlerinde bir hedef var artık. Ve bu hedef, bir kehanetle besleniyor. Diğer kulüplerden gelen tepkiler ise farklıydı. Bazıları bu durumu alaya alırken, bazı rakip teknik direktörler dolaylı yoldan Galatasaray'ın bu maneviyat üzerinden moral üstünlüğü elde ettiğini kabul etti. Psikolojik savaş başlamıştı. Okan Buruk'un oyun sisteminde dikkat çeken bir değişiklik de oldu. Takım daha sakin, daha bilinçli ve daha sabırlı oynamaya başladı. Her hamlede bir amaç, her taktiksel varyasyonda bir işaret aranır hale geldi. Taraftarlar, stadyuma girmeden önce ellerinde küçük kartlar taşıyordu.
Bu kartlarda, Vidente'nin sözleri yazılıydı. Sadece bir slogan değil, bir ant gibi okunuyordu. Aslan doğarsa, geceyi gündüze çevirir. Galatasaray'ın sosyal medya hesapları bile bu büyüyü sahiplenmişti. Yol yazılmış, biz sadece yürürüz başlığıyla paylaşılan görseller milyonlara ulaştı. Kulüp, sportif başarı kadar, ruhani bir dalga da yaratmıştı. Vidente ise ortadan kayboldu. Ne bir telefon, ne bir adres. Bu da efsaneyi daha da gizemli kıldı. Sanki görevini tamamlamış bir elçi gibi, mesajını verip gözden silinmişti. Ama etkisi, her geçen gün büyümeye devam etti. Genç oyunculardan biri, kameralar önünde gözleri dolarak şöyle dedi: Ben bu kulüpte büyüdüm. Bu formayla hayal kurdum. Ama şimdi rüyalar bile gerçek olmuş gibi. Sanki geçmiş, gelecek ve şimdi tek bir çizgide buluştu. Final maçı yaklaştıkça, herkesin dilinde tek bir cümle var. Yazılan gerçekleşecek mi? Ve belki de bu kez, kupayı kazanmaktan daha büyük bir şey olacak. İnancın zaferi, kalbin sesi ve kehanetin gerçekliği. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.